Çok bekledim. Tuzak mı diye gerildim.
Arkadaşlar beni buraya almadan önce etrafı kolaçan ettiler. Takip edilmediğinden emin olduk.
Her seferinde böyle mi olacak?
Sık görüşmek zorunda kalmayalım diye güvercin kafesini yolladık. Sana görevini tebliğ edeceğim. Bundan sonra haberi onlarla ulaştıracaksın.
Görev?
İçimizde ajanlar var. Makaryos'a çalışanlar. Onları bulmamıza yardımcı olacaksın.
Nasıl?
Sen tam bir ajan profilisin Mücahit Seher. Senin gibi insanlara dikkat edeceksin.
Ben mi?
Kalabalık ve gizlilik taşıyan her yere giriş çıkışın var. Sosyal yardım merkezi. Ailenin kadınları orada. Hastaneler. Hemşirelikten anlıyorsun. Yoğunluk ve ihtiyaç halinde seni göreve çağırıyorlar. T M T binası ve Doktor Küçük'ün yanındasın. Baban sürekli onlarla. Aylardır mücahit siperlerine girip çıkıyorsun. Onlara yemek götürüyorsun, gönüllülük ediyorsun. Abin ve Derviş mücahit. Ankara ile hukukun var. Gördün mü? Her yerdesin, herkestesin.
Evet ama birinin ajan olduğunu nasıl anlarım ki?
Diyelim ki babanın yanında birini gördün. Aynı kişiyi Miss Sandy'nin yanında da gördün. Sonra aynı kişiyi abinin ya da Derviş'in ya da Doktor Küçük'ün yanında gördün. Ve bunların hiçbir ortak geçmişi yok.
Peki birinden şüphelenirsem o zaman ne yapacağım? Onu takip mi edeceğim?
Sakın. Bize haber vereceksin o kadar. Seni bir karanlıkta boğazın kesilmiş bulmak istemeyiz.
Aa, tamam. Tamam, tamam, tamam. Geçti, geçti.
Afiyet olsun. Ah yer açın yer. Kazan geldi. Oh, oh, oh. Dur bakayım kızım.
Anne biraz yahni versene kardeşe.
Tamam kızım dur veriyorum.
Hadi bir tane daha. Hadi kocaman. Hadi aferin sana. Oh.
Sefer gel devam et çocuğum hadi.
Aferin, aferin. Oy tamam, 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok.
Al bakalım. Heh.
Ah yok ben... Allah razı olsun yeter. Bak o tabak çocuğun içinde, bebeğin içinde. Bu da senin için. Sütün gelecek merak etme. Ellerinize sağlık. Hadi.
Kemik de kaynatıyorlar. İlk suyuna şifa niyetine çocuklara.
Tamam tamam aç, aç bakalım o koca aferin. Aferin sana. Hey, al bakalım. Sen büyüyünce ne olacaksın bakalım?
Ben belediye oldum.
Bu sahne baskınından beri bu insancıkları böyle görmemiştim.
Sefer, gel bakayım çocuğum gel bir.
Abla sen devam et.
Oğlum konuşabildin mi? Devamı gelecek miymiş bunların?
Ee, ben çıkarken sebzedir, mamadır, süttür öyle şeyler konuşuyordu.
Hay Allah razı olsun onlardan. Onlar bu çocukların yüzlerini böyle güldürdüler ya. Ömürleri boyunca ayaklarına taş değmesin inşallah.
Amin.
E iyi madem. Hadi. Kızlar, kızlar çorba çıkıyor mu? Dur ablam dur bir geçeyim.
Kaldı, hazır olacak şimdi. Getiriyorum.
Neden söylemiyorsun?
Gel benimle. Yeterince zaten tedirginlik sebebi var. Bir de bana tasalanmasınlar değil mi? Bulmuşuz getirmişiz. Kimin bulduğunun ne ehemmiyeti var bu saatten sonra?
Doğru. Göç yolunda senden çok bahsederlerdi yenge. Aha burada olacaktı, toparlayacaktı insanları. Aha burada olacaktı, hafifletecekti acımızı.
Bak sen. Daha daha neler. Öv bakalım biraz beni.
Vallahi şaşırdım seni görünce.
Aa niye?
Yani ne bileyim, biraz toplu, hafif şişman, elli ayaklı bir teyze bekliyordum seni.
Süper ya.
Ama sen bayağı güzel çıktın yenge.
İnci! Telefon! Ne oldu kim? Kemal abi. Ay çok şükür. Alo.
İncim?
Allah'ım şükürler olsun. Öldüm öldüm dirildim. Seni uğurladığımdan beri bu saniyeyi bekliyorum ben.
İyiyim İncim. Vardık.
Başınıza bir şey gelmedi değil mi? Çatışma, çarpışma bir şey.
Salimiz. Çiçeklerim nasıl?
Mine tabii daha ferah. Ablasının yaşadıklarını o yaşamadı ama... Bükem hiç gözünü kırpmadı zavallım. Senin yokluğuna alışamadım. Biz de yoksunluk yer etmiş artık Kemal'im.
Ben salimim. Güvende olduğunuzu biliyorum. İçim rahat. Vazifem bittiğinde size tekrar sarılacağım ya. Bu bana yeter.
Beni nefesinden mahrum bırakma olur mu? Sen kahraman babamızsın.
Kapatmam gerekiyor.
Özledim seni.
Ben de özledim.
Kendine mukayyet ol.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle sevgilim.